Hepiniz hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Normalde bugün bu saatte bizim antrenmanımız olacaktı. Çünkü çarşamba günü Isparta Spor maçı vardı. Bugün bir yenileme antrenmanımız olacaktı. Tam süre almayan oyuncularımızı da ekstra e, Isparta maçını hazırlamak için bir çalışmamız olacaktı. Ama e, özellikle kulübümüzün e, içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılardan dolayı e, oyuncularımızın, personelin, herkesin mağduriyeti e, bugünkü antrenmanda mental anlamda e, hazır olmadıklarını gördük. E, ve e, biz de bu konuda onlara anlayış göstererek bugün antrenman yapmadık ve böyle bir toplantıyı uygun gördük. Çünkü e, sezon başında evet e, belki sezonun başlamasına birkaç gün kala bir kadro kuruldu. E, zor şartlarda kuruldu. E, ilk yedi maçta da sıfır puan, bir tane gol atan bir takım durumundaydı biz buraya geldiğimizde. Fakat e, birlikte çalıştığımız sekiz maç süresince de, ki bu sekiz maçın beş tanesi de deplasman, hem de zorlu deplasmanlar olmasına rağmen e, on dört puan alarak şu an e, ligdeki konumumuz e, tabii ilk geldiğimiz şeye göre çok iyi durumda. E, takımımız e, sahada bu gayreti, çabayı, mücadeleyi gösterip puanlar alırken bir yandan da e, kulübümüzde e, yaşanan mali sıkıntılar e, maalesef artık futbolcularımızı ve personelimizi, hepimizi biraz zor durumda bıraktı. E, öyle günler oldu ki e, parasızlıktan e, ailesinin yanına gidemeyen oyuncularımız oldu veya bir ihtiyacını gideremeyecek durumda olanlar oldu. Evet, belki e, sezon başında Servet Başkan büyük bir sorumluluk alarak bu takımı sahaya çıkardı. E, geçtiğimiz sezonda e, aynı başkan ve yönetim bu takımın kümede kalması için büyük gayret sarf ettiler. Çok iyi iş yaptılar. Ama gelinen noktada onların da artık e, bu işte çok zorlandığını, hatta şu son dört beş haftadır e, büyük sıkıntılar olduğunu e, biliyoruz. İşte bunun için e, şehrin ileri gelenlerine, Vali Bey'e, işte Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, da görüşmek istiyorlar. E, fakat henüz bir anlamda bir sonuç çıkmadığı, e, bir belirsizlik e, sürüyor. E, maçların bitmesine de iki maç kaldı. İşte çarşamba günü Isparta'da oynayacağız. E, daha sonra pazartesi günü Kırklareli deplasmanda ilk yarı bitiyor. Bizi büyük bir tekli, tehlike bekliyor. Yani tehlike şu, belki puan olarak biraz rahatlamış gibi gözükürken ama ilk iki maç sonra e, artık e, bıçak kemiğe dayanan oyuncularımızın e, Alacaklarını alamadıkları için federasyona vererek serbest kalması durumunda Mersin İdman Yurdu çok büyük bir sıkıntı yaşayabilir. Böyle kaliteli, böyle karakterli bir oyuncu grubunu tekrar oluşturmak bu işte çok kolay değildir. Ee, kaldı ki bizim şu andaki sıkıntımızı çözecek rakamlar da çok abartılı rakamlar değil. Yani e, küçük rakamlarla da şu anki sıkıntı giderilebilir ve bu takım daha güçlü bir şekilde e, yoluna devam edebilir. Ama hala e, kendi yönetimimiz de çaresizlikten herhangi bir adım atamıyor. Dışarıdan gelen herhangi bir maddi destek de olmayınca bizler de önümüzü göremiyoruz şu an. Sizlere şunu söyleyeyim. Allah razı olsun. Ee, geçmiş eski Mersin İdman Yurdu e, şeyden ortadan kayboldu. Bir sürü insanlar geldi, yönettiler, ettiler. Hepimiz de oranın formasını da giydik. Fakat gelinen noktada amatör küme, amatör kümede de şu an yok değil mi eski Mersin İdman Yurdu? Şey, kurumsal olarak da ortada yok. Ardından işte Metin Başkan İçel Spor'u aldı. Oradan üçüncü lig, ikinci lig geldi. Sonra biz de bir dönem çalıştık işte. Ve e, ismi değişti. Şehrin de baskısıyla, kamuoyunun da baskısıyla işte Yeni Mersin İdman Yurdu oldu falan derken geçmiş Mersin İdman Yurdu'nun borçlarıyla e, ilişkilendirerek büyük borçlar bu kulübün üstünde kaldı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Vahap Başkanımız da bütün o kulübün eski borçlarını da üstlenerek bu kulübün yaşamasını sağladı. Geçtiğimiz sezon devre arasında da yine Vahap Başkan'ın büyük şeyiyle, desteğiyle Servet Başkan ve yönetiminin de çalışmaları ve futbolcuların gayreti, hocaların gayreti, çabalarıyla da bu takım kümede kaldı. Tamam, kümede kaldı, güzel. Bir taraftan borçlar ödeniyor, yaşasın deniyor. Kümede kaldı, güzel bir yerdeyiz. İşte sezon başı fakat enteresan bir şekilde kümede kaldıktan sonra yine bir boşluğa düştü Mersin İdman Yurdu. İşte bir yönetim geldi, o gitti, bu geldi. En sonunda Servet Başkan'a dediler ki sen işte çıkar falan. O da geldi, çıkardı. Durum buralara kadar geldi. Bu kulübün yaşaması isteniyor mu, istenmiyor mu? Bakın, şu an bizim grupta yarıştığımız kulüplerin bütçelerini söylesem şu anda bizim takımınki şey gibi olur, bahşiş gibi olur onların yanında. Ya bir Ali Ağalar, bir Muşlar, bir Bursa Sporlar, iki yüz elli üç yüz milyonlar, bir Maraş İstiklal iki yüz elli üç yüz milyon gibi para bütçelerle kadrolarını kurarken bu takımın yaklaşık on beş yirmi milyon lira, bilmiyorum herhalde değil mi?
Yani öyle bir on beş yirmi milyon, hadi yirmi milyon, yirmi beş milyon diyeyim. Yani iki yüz elli üç yüz milyonun da yüzde onudur. Mehmet Bey şeye, restorana gittiğinde yüzde on falan bir bahşiş veriyorsundur sen. Belki daha da fazla veriyorsundur da. Yani bunun onda biri kadar, onda birinden de daha az bir bütçe. Ve şu an yaşadığımız sıkıntının beş on milyon liraya çözülebilecek, güllük gülistanlık olabilecek ortamda başka takımların bir haftalık primi olan bu rakamlar burada ne yazık ki büyük sıkıntı yaratıyor. Bu olmaması lazım. Bu çocukların emeğine yazık. Bakın bu kadar iddialı konuşuyorum. Ben elli senedir bu işin içindeyim. on senede buranın formasını giydim. Burada şampiyonlukla yaşadım, kümede düştüm, buradan Fenerbahçe'ye transferde oldum. Ama yazık olur. Böyle bir kadroyu parayla da kurasan. Şimdi beş milyon lira, on milyon lira gereken yerde bunlar gittikten sonra devre arasında aman ya o ne yapıyoruz, hadi bu takımı tekrar yaşatalım, aman bir şey olmasın dediğin zaman otuz kırk milyon lira devre arasında harcaman gerekir. Onun için yazık olmasın. Bakın söylüyorum, yazık olmasın, yazık olacak. Lütfen herkes duysun. Evet, Servet Başkan Allah razı olsun takımı çıkarmış, geçen sene kümede bırakmış, bu sene de cebinden harcamıştır ama tükenmiştir. Adam zorlanıyor. Hadi artık onun zorlandığı yerde başkalarının da devreye girmesi gerekiyor. Yani bu atla deve de değil yani. Ortadaki konuştuğumuz sıkıntının maliyeti atla deve değil ya. Neyin şeyini, yazık değil mi? Bu takımlar bugün aslan gibi güle oynaya antrenman yapacakken şimdi biz burada neyi konuşuyoruz? Siz de evlerinizden pazar günü çağırdık buraya. Ama ne, sesimizi hep birlikte duyurmak istiyoruz. Kimseyi bakın, kimseyi eleştirmiyoruz, kimseye zorlamıyoruz. Mersin İdman Yurdu yaşanmak isteniyorsa desteğe ihtiyacı vardır. Biz oluruz, başkası olur. Ama bir şekilde buranın yaşaması için buraya destek olmak zorundadır. Bunun başka yolu yoktur yani ya. Allah razı olsun. Bak şimdi bizim tesislerimize Vahap Başkanımız, Büyükşehirimiz zemini, sahamızı yapıyorlar. İşte bina tadilata girecek, şu yapacak. Tesis anlamında da daha güzel standartlara kavuşacağız. Ama önce bir takım olması lazım. O tesiste antrenman yapacak, kalacak takımın olması lazım. Takım iki maç sonra olmayabilir. İki maç sonra bu takım olmayabilir. Böyle bir takım her zaman kurulamayı, parayla da kuramazsınız bu takımı. Doğru karakterleri bir, bir araya getirmek parayla da olmaz. Bazen bu iş Allah tarafından bir mucizedir. Doğru insanlar bir şekilde bir araya gelir. Küçük şeylerle, hiç büyük fedakarlıklar yaparak şu an bu sezon olduğu gibi, sekiz maçtır olduğu gibi olağanüstü işte mucizeler yaratabilirler.
Başkalarının parayla ya... Abicim bakın, geçen hafta da söyledim. Geçen hafta Arnavutköy'le oynadık. Arnavutköy'den daha önce çalıştığımız Furkan Yaman, dokuz eski Beşiktaşlı bilmem neli falan işte Erok'taydı, oradaydı, buradaydı. on milyon liraya anlaşmış. Parasını işte alamadığı için federasyona. Kardeş on milyon bizim takımın bütçenin yarısı ya. Bir tane oyuncusu. Bu sadece şey için konuşuyorum. Arnavutköy'deki bir oyuncu için konuşuyorum. Bursalı bir oyuncudan bahsetmiyorum. Maraş'tan bir oyuncudan bahsetmiyorum. Muş'taki, ne bileyim başka yerdeki, Mardin'deki oyuncudan bah- Abi yani bir tane Furkan Yaman bizim takımın bütçesinin yarısı ya. Onlarla yarışıyoruz, onları yeniyoruz. dört üç yeniyoruz. Kimle yeniyoruz? Orman Spor'dan Serhat'la yeniyoruz. Kayra'yla yeniyoruz. Kuvayi Milliye'den Yasir'le yeniyoruz. Mezitli'den Ali ile yeniyoruz. Aslan yürekli burada baksa işte Aslan burada kaptanımız Ahmet, ikinci kaptanımız Aslanlar gibi. Şu iki adamın da hakikaten çok önemli şeyi var. Bu takımın buralarda gelmesinde, o birlikteliği sağlanmasında bu iki kişinin ve diğer kardeşlerin de çok büyük emeği vardır. Bu çocukların da emeğine yazık ya. Bunlar da ekmek yiyor, aileleri. Bak gidemiyor kaç hafta, kaç, bir ay iki ay oldu mu Aslan eve git. Bebeği var ya. Bu evli değil, hadi bunu evlendireceğiz. O Rize'ye gitmese de olur da. Ne güzel burası, orası her gün yağmur yağıyor. Senenin üç yüz otuz günü Rize'de yağmur var. Bak burası günlük güneşlik. Ama buranın günlük güneşlik olması yetmiyor. Bizim kulübümüzün günlük güneşlik olması lazım. Bu da el birliğiyle olur, destekle olur, samimi bir destekle olur. Ya bu çocuklar daha ne yapsın? Geçtiğimiz e, nereye ya? Ha, taraftarlarımız bir gün geldi buraya. Sağ olsunlar geliyorlar. Dün de yalnız bırakmadılar bizi. Hocam işte on puan alalım şu ilk yarı yeter dediler ya. Bu sıfır puandı falan o zaman. Tamam inşallah falan dedik. Adana maçından önce buraya geldiler tribüne. Hocam bu maçı alalım, bu başka maç kazanmasak da bu sezon bize yeter dediler. Adana maçı ya. Kardeşim biz on değil on dört puan aldık. Gittik Adana'yı da yendik. Biz çıkarız çarşamba günü Isparta'yı da yeneriz. Ben öylesine güveniyorum bunlara. Ekibime ve futbolcularıma. Ama hadi, hadi biz bunları yapıyoruz. Hadi lütfen. Hadi, hadi Mehmet Bey. Nerede senin zengin arkadaşların? Nerede burayı sevenler? Hadi abicim ya.
Bu işler sosyal medyadan yazmakla mazmakla olmaz. Bu iş artık bambaşka bir, bambaşka bir şey. Bu bütçeler artık öyle hani gidelim de toplayalım. Bana diyorlar git adım adım mı? Abi git git adım adım git topla bilmem ne, olacak iş değil bu. Bu bırak, iki yüz elli milyon bütçelerle yarışıyoruz diyorum ya. üç yüz milyon dört yüz milyon bütçelerle yarışıyoruz. Gidip bin lira beş yüz lira ver verle olacak iş değil ki bu. Bilmiyorum ya. Vallahi bakacağız sabah sabahleyin bir şey Mudat Baba'nın oraya gideceğim bir, bir sabah namazından sonra. Ee, şöyle güzel bir tövbe edeceğiz önce. Bir Allah e, bizi affetsin. Sonra da güzel bir şekilde orada kahvaltımızı yapacağız. Bunlar da gider. Belki onlarla gideriz. <laughs> Ondan sonra dua edip e, pazartesi günü başlayacağız. Çarşamba günü de maça çıkacağız. Maça çıkacağız. Maça çıkacağız tabii. Şartlar ne olursa olsun oyuncularımla biz Mersin İdman Yurdu'nun maçına çıkarız. İdmana da çıkarız, sorun yok. Bu bir, bu bir ne diyelim, ee, serzeniş diyelim. Bu bir serzeniş diyelim. Feryat, feryat demeyelim. Feryat biraz daha şey olur değil mi? Daha abartılı, daha yüksek olanı olur. Serzeniş diyelim. İnşallah bu serzenişimizi duyan olur. Bu takıma yazık olmasın. Bakın Mersin İdman Yurdu eskiymiş yeniymiş fark etmez. Dışarıdaki insanlar eski yeni fark etmez, bilmez. Mersin İdman Yurdu yazın. Herkes burada sosyal medyada çok meraklı. Sosyal medyaya basın. yüz yıllık kulüp çıkar karşınıza. Mersin İdman Yurdu Mersin'in en büyük markasıdır. Cezerye, mezerye, tantuni, mantuni Mersin İdman Yurdu'ndan sonra gelir. Bir portakalı vardır, bir limonu vardır, bir mandalinası vardır. Bir de Mersin İdman Yurdu'su vardır Mersin'in. Ama Mersin İdman Yurdu da narenciye gibi. Buralar nasıl eskiden hepsi narenciye bahçesiydi. Şimdi kalmadı. Burası değil mi? Buralar hepsi narenciye bahçesi. Siz Mersinlisiniz. Burası limon bahçesi miydi? Neydi? Değil mi? Bak limon bahçesi kalmadı. Portakal bahçesi kalmadı. Mandalina kalmadı. Bir tane Mersin İdman Yurdu bitti kalmadı. Bir tane daha ektik çıktı. Şimdi meyve vermeye başladı. Bu da kalmayabilir. Onun için limonumuza, portakalımıza, mandalinamıza, Mersin İdman Yurdumuza ve Mersin'imize sahip çıkalım arkadaşlar. Yazık olmasın. Sonra üzülürüz.
Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa da cevaplayabiliriz. Aslan.
Aslan gel.
Bu kapandı. Sizi biri aradı.
Bilmiyorum, ben girdim öyle paldır küldür gittim Aslan da.
Ağzına sağlık hocam. Gereken her şeyi söylediniz. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizler bugüne kadar saha içindeki e, mücadelemizde, duruşumuzda, azmimizde, e, şehrin dinamiklerine karşı e, göstermiş olduğumuz mücadeleyi sunmaya çalıştık. Yani biz Mersin İdman Yurdu'nun yüzyıllık bir çınar olduğunu, her zaman en iyi yerlerde olması gerektiğini hak ettiğini düşünen oyuncu grubuna sahibiz. Ve e, Ahmet'le beraber daha önceki işte takım kaptanlarımız da, abilerimiz, kardeşlerimiz de burada oldu. Onlarla beraber bu takımı en iyi şekilde temsil edip en iyi şekilde e, ligde olması gereken yere getirmeye çalıştık. Tabii ki ligin e, başlangıcı bizim için çok zor oldu. Kamp dönemi geçirmedik, e, sıkıntılı süreçlerden geçtik. Bizim için kırk beş günlük bir hazırlık kampı geçirmemek çok ağır oldu. Ama gelinen bu noktada sekiz maçtır hocalarımızın gelmesiyle beraber çok iyi bir ivme yakaladığımızı ve bu süreci daha ileriye götürmek istediğimizi bildirmek istiyoruz buradan. Yani biz bu şehirden ayrılmak istemiyoruz. Bu zamana kadar hiçbir kardeşimiz bize olan inancından ve güvencinden federasyona başvurmadı alacakları karşılığında. Ama iki maç sonra mecbur kalacaklar. Yani hepimiz mecbur kalacağız. Biz eğer alacaklarımızı alamazsak ailemizi geçindiremeyiz. Biz bu işten ekmek kazanıyoruz. Eğer bize net bir şekilde biz tamam bu işi yapacağız, sonuna kadar götüreceğiz diye demezseler bugünden itibaren ya da e, iki maç sonunda biz mecbur kalacağız bu şehri terk etmeye. Yani hiçbirimiz gitmek istemiyoruz. Yani Mersin İdman Yurdu gibi bir kulübü bırakıp hiçbir yere gitmek istemiyoruz. Bu mücadeleyi sonuna kadar devam ettirip bu takımı hayal edemeyecekleri yerlere taşımak istiyoruz. Biz iki sene önce de hocamız geldiğinde bize küme düşersiniz dediklerinde neler yaptığımızı, playoff'ta bitirdiğimizi, bir hakem skandalıyla nerelerde kaldığımızı herkes iyi biliyor. Biz bunu yine başarabiliriz. Ama gerekli bütçe, bu iş maddi bir bütçeyle oluyor. Yani bugün sıfır puandayken on dört puandayız ve bakın bizim altımıza birçok takım gelecek. Bizim fikstürümüz evet e, zor gibi görünüyor ilk ikinci devre ama gereken bütçeyi bulursak biz bunu daha ileriye başarıda çıkartabiliriz. Ama bu dediğimiz gibi şu iki maç sonunda e, şehrin dinamikleri mevcut Servet Başkanımıza net bir şey söylemeleri gerekiyor. Yani o da gelip bize diyecek ki arkadaşlar evet biz bu işi yapacağız ya da hayır yapmayacağız. Biz de mecburen yani şartlar ne olursa olsun kalmak istiyoruz ama yani mecbur kaldık artık e, iki maç sonunda bir karar vermek zorundayız biz de. Artık bu bizi aşan konular şehrin dinamiklerine kaldı. Lütfen buradan e, onlara seslenmek istiyoruz. Yani şehrimizin valisine, şehrimizin büyükşehir belediye başkanına, şehrimizin diğer belediye başkanlarına e, yıllardır bu takımın takım kaptanlarından birisi olarak e, üzülüyorum. Yani bu takımı Bir Bursaspor'la yarışırken görmek çok zor değil. Bir işte e, yüz yıllık Çınar Bursaspor'dur rakibi. İşte Mersin İdman Yurdu buralarda olması gerçekten beni ve arkadaşlarımı üzüyor. Adana maçını kazandık. Adana maçından sonra sanki e, bir derbi değil de sıradan bir maç kazanmış gibi hissettik. Yani bizi hafta başından beri motive eden e, taraftarımız, işte arkadaşlarımız, yani beklediğimizi göremedik. Yalnız bırakıldık. Yani bu süreçte çok yalnızız. Yani bizi e, kaderimize terk etmelerini istemiyoruz yani. Bize net bir şekilde artık e, bir cevap vermelerini bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık buraya geldiğiniz için de.
Vali Bey ya da Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ararsa biz Mersin İdman Yurdu'na bağış yapmaya ya da sponsor olmayı yaparız, kabul ederiz. Ama mutlaka ve mutlaka Vali Bey'in araması, özellikle Vali Bey'in araması lazım diyorlar. Ama tabii biz Vali Bey'i bir türlü bu işin içerisine, bu işin merkezine alamadık. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız da öyle. Yani firmalar şöyle, biz yardımcı olacağız, sponsor olacağız ama bunu yasal hale getirmemiz lazım. Bu resmiyette kayıtlardan düşüyor. Yani burada hani e, kim devreye girer bilmiyorum. on üç tane milletvekilimiz var. Ev sahipsiz değil ya, bu kadar değil yani. on iki tane ilçe belediye başkanımız var. Sanayi odası var, AKİP var, MESİAD var, MÜSİAD var. İlk bine giren otuz altı tane firmamız var. dört bin beş yüz tane üst düzey para kazanan şirket var bu Mersin'de. Yani bir taraftan bir başlayalım, nasıl yapacaksak bilmiyorum ama hani burada kilit noktamız bizim Vali Bey. Vali
Güzel, tamam, bu söylediğin şey güzel. Peki biz nasıl, ben, ben mi gideyim valiye? Valiye ben mi gideceğim? Bu işin çözümünü ben mi konuşacağım valiyle? Abi gene sizler bir komisyon olacak, bir birleşecek üç beş kişi gidecek. Servet Başkan'a gidecek, Servet Başkan'ı alacaksınız, ona gideceksiniz. Veya oradan geleceksiniz. Yani bir asgari müşterekte herkesin bir araya gelmesi lazım. Yani burada artık gurur, ego bilmem ne değil. Ha, kimseyi de bu konuda buraya desteğe de mecburu bırakmayız ama şu bir gerçektir. Şimdi ben bilmiyorum, Vali Bey'le karşılaşmadım, tanışmadık ama bu şehrin şeyi değil mi? Tek mülki amiri validir.
en büyük mülki haberi.
Daha sonra Vahap Başkanım, belediye başkanımızdı. Şimdi zaten Vahap, yalnız bak Vahap Başkan geçen sene buraya bütün borçları üstlendi mi? Hala ödeniyor. Geçmiş borçları. Şimdi zaten bakın o borçlar üstlenilmeyip ödenmeseydi şu an zaten burada Mersin İdman Yurdu diye bir kulüp kalmazdı. Kapanıyordu biliyorsunuz geçen sene değil mi? Geçen sene kapanıyordu.
Sağ olsun o üstlenmiş ödüyor. Geçen sene küme düşüyor muydunuz abi devre arasında? Adam gene destek verdi mi? Verdi. Ne oldu? Kaldın kümede. Bravo, çok güzel. Tesisini yapıyor mu? Yapıyor. Görüyoruz zaten, biz de her gün burada yapıyoruz. Oraya giremiyoruz yapıldığı için. Güzel. Şimdi Vahap Başkan yani bana kalırsa üstüne düşeni yapıyor. Ha gene yapar. Fazlasını da yapar mı? Yapar. Ben kendisini Tarsus'tan tanırım. Benim de yöneticiliğimi de yaptı. Tarsus İdman Yurdu hocalığım zamanında. Futbolunu da çok sevdiğini bilirim. Ama Vali Bey'in veya iş adamlarının da artık biraz elini taşın altına koyması lazım. Çok bir şey de değil Mehmet. Yani şuradaki sen biliyorsun rakamları. Sen bu, bu rakamları biliyorsun. Bir şey değil. Yani bu rakamlar ya Vali Bey e, bana rica ederse ben yaparım. Vali Bey e, şey onay verirse yaparım diyecek rakamlar değil. Kimse kim biz sizden bir milyon dolar on milyon dolar istemiyoruz. Yani on kişi, şöyle söyleyeyim, on kişi bir araya gelse senin saydığın dört bin beş yüz tane değil. Onun içinden on kişiyi al, bu işi hiç kimse duymadan halleder. Ya illa valinin şeyini mi bekleniyormuş? Buyur, buyur.
Şimdi Mehmet Bey siz yöneticisiniz değil mi?
Yok değil, değil.
Değil. Mersin İdman Yurdu'nda kaç yönetici var?
Bilmiyorum.
Bilen var mı? on sekiz tane. on sekiz tane yönetici burada toplantı yapıyor, bir tanesi yok. Olması gerekiyor. Bir de şehirde şu hava var. Bu yönetimin başkan hariç, başkan revize olmasını istiyorlar. Daha böyle farklı donanımlı yöneticilerin olmasını istiyorlar. Yani bu yönetimin bir an önce kendini bir revize etmesi lazım. Yani yönetimde olanları ben tenzih ederim.
Bu, bu şehrin ve genel kurulun konusudur.
Ha, tenzih ederim. Ama şehirdeki hava yönetimin revize olması, bazı kadrolarda yenilik yapılması anlamında şehrin çekingen durduğu tarafta bu. Bu şehirdeki izlenimimiz, gözlemimiz tarafı bu. Bir de son sözüm, on sekiz tane yönetici, ben de yönetime girebilirim, o da girebilir, o da girebilir, o da girebilir. Para vermekten sonra yönetimde ne işin var? Versen iki milyon, on sekiz yönetici otuz altı milyon para yapar. Bu da bir şey değil hocam. Bak demin küçük rakamlardan bahsettiniz.
Evet.
beş milyondan, altı milyondan, yedi milyondan bahsettiniz. Bunu Servet Başkan veriyor.
Evet, evet.
Ona sözümüz yok.
Abi verdi adam, verdi.
Ancak yönetici cebinden bir buçuk iki milyon para verecek yani. Verince otuz altı kırk milyon para yapar.
Hocam on sekiz tane yönetici var. dört beşi parasal destek veriyor. on üç tanesi, on dört tanesi hiç destek vermiyor.
Buyurun. E buyurun.
Ben öyle yönetici istemiyorum arkadaşım yani.
Şimdi bu, şimdi bu, bu, şimdi Mehmetciğim bu bizle
İstemiyorum. Değiştirsinler yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
konuşulacak konu değil. Bizle bize anlatacağınız konu değil. Bunu Mersin İdman Yurdu Genel Kurulu'na gidersiniz. Üyesi misiniz?
Mersin İdman Yurdu'nun üyesi misin? Mersin İdman Yurdu Genel Kurulu'na gidersiniz. Dersiniz ki kardeşim biz böyle böyle böyle. Ama burada teknik heyetle, futbolcuyla bu konuların çok şeyi çok şey değil bu. Yani bizi çok şey yapan bizim e, çözebileceğimiz konular değil. Biz kendi sıkıntılarımızı dile getirme, sizlerin aracılığıyla dile getirdik. Bunu duyan duyar, duymayan duyma ayrı bir şeydir. Ama bakın iki maç sonra, iki maç sonra şu an çok düşük bütçelerle problem çözülecekken iki maç sonra devre arası onun on katı harcamak zorunda kalabilirsiniz bu gene bu takımı kümede tutmak için. Buna da yazık olur. Bu da çok da doğru bir şey olmaz. beş milyon liraya on milyon lira çözmek varken elli milyon niye harcayacaksın abi? İş adamısın. Var mı böyle bir mantık?
Bazen bazen paranın geçerliliği de olmuyor yani.
Ee, yani onun için bunları söylemeye çalıştık. Üzülürüz. Ha, ne olur ne yapalım deriz. Biz elimizden geleni yaptık oyuncularımızla. Ama kardeşim olmadı, etmedi falan. Herkes yoluna bakar yani.
Futbolcuların nasıl bir araya geldiğini, bu şartlarda nasıl geldiğini hepimiz biliyoruz. Benim burada söyleyeceğim tek şey var. Emeklerinize sağlık. Hepinizi kutluyorum, hepinize teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık ve verdiğiniz bütün kararların hep yanındayız. Ve her zaman için bu teknik heyetin ve bu elini cebine atan, elini taşın altına koyan bütün yöneticilerin yanında olduğumuzu da bildiriyoruz bakın.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.